Soruluyor bazen, çocuk içeride suyun içinde nasıl boğulmadan yaşıyor diye. Aslında mantıksız bir soru değil ve eminim ki şimdi bu soruyu duyunca gülümsemeler olacaktır ama şuna da eminim ki birçok insan da bunu tam olarak bilmiyordur. Nasıl oluyor peki? Nasıl oluyor da oluyor? Göbek kordonu denen bir şey var. Göbek kordonunun içinden 3 tane damar geçiyor. 2 tane arter, bir tane de ven. Bebeğe kan götürüyor ve bebekten kan alıyor. Yani bebekten kan taşıyor. Nereye? Plasentaya, plasentadan da anne adayının kanına. Bebeğe götürdüğü maddeler neler? Oksijen başta olmak üzere gıda maddeleri. Bebekten aldığı şeyler neler? Atık maddeler, yani metabolizma sonucunda, sindirim sonucunda bir anlamda oluşmuş olan atık maddeler ve artık maddeler anneye gidiyor plasenta yoluyla ve orada anne adayının böbreklerinde, karaciğerinde, ondan sonra akciğerlerinde temizleniyor. Neymiş demek ki? Akciğerlerde bebekten gelen kirli kan temizleniyor anne adayın akciğerlerinde. Bebekten gelen metabolizma artıkları karaciğerde ve böbreklerde temizleniyor. Çünkü onlar rahim içinde henüz daha tam olarak aktif değil. Akciğer hiç aktif değil. Ne oluyor? Demek ki akciğerin fonksiyonu nedir? Solunumun fonksiyonu nedir? Nefes alıp oksijen almamızı sağlamak. Bebek rahim içinde onu annesinden göbek kordonu vasıtasıyla aldığı için içeride gerçek anlamda bir nefes alıp verme yok. Nefes alıp verme hareketlerini görüyoruz. Onlar daha çok antrenman hareketleri, doğum sonrasında hazırlanmak için. Sonra ne oluyor? Bebek doğar doğmaz göbek kordonu kesilir kesilmez hemen ilk nefesle birlikte artık onun ciğerleri nefes alma işini üstleniyor. Böbrekleri daha aktif bir şekilde artık üstleniyor. Karaciğeri de çalışmaya başlıyor. Diğer organlar da çalışmaya başlıyor. Böylece rahim içindeki o anne adayına bağımlı süreç ortadan kalkmış oluyor.